181 yılında
S.
Selanik şehrinde doğdu. Annesi Zübeyde Hanım, babası Halil Rıza.
Bir dakika, bir dakika. Babası?
Halil Rıza.
Bir dakika. Neredeydi o? Bir dakika.
Efendi Atatürk'ün Hatule
Ma. A.
adında bir de kız kardeşi vardı.
Devam ediyoruz. Hadi bir dakika, bir dakika. Devam.
Kardeşi Çalışkan bir öğrenci olan Atatürk okullarını
Ça. Başarıyla oku.
bitirdi. Subay olunca birçok savaşa katıldı. Milletimizle birlikte
Kur.
Kurtuluş Savaşı
Evet. Savaş.
Sırası.
Evet.
Millet yurdumuzu düşmanlardan kurtardı. Cumhuriyetini ilan etti. Atatürk İstanbul'da
Do.
Dolmabahçe Sarayı öldü. Ölüm tarihi 10 Kasım 1938 1 8 değil.
8.
Atatürk'ün kabri Ankara'da ana ana anıtabilirdedir.
Anı. Anıt. Aferin. Atatürk ne zaman doğmuş? Hangi tarihte doğmuş? Oku bakalım. Otur. Oturarak ama Efe'cim.
1881 yılı
Da. Evet, yazalım hadi buraya. 1881. Öyle değil. Nerede doğdu? Atatürk nerede doğdu? Otur ama bak böyle değil. Bak. Atatürk 1881 yılında doğmuş. Nerede doğmuş Atatürk?
Selanik.
Evet, yaz bakalım. S. Oraya değil Efe, yukarıya.
S buraya. S La Nik. Evet. Bekle. Oku bakalım.
Atatürk'ün annesinin adı nedir?
Ne Atatürk'ün annesinin adı? Bak.
Zübey.
De. Evet. Zübeyde Hanım. Zü. Zü. Yazalım. Buraya, buraya. Zübeyde Hanım. Aferin. Ondan sonra oku bakalım.
Atatürk babasının adı nedir?
Neymiş babasının adı?
Ali.
Söyle.
Ali. Rıza.
Evet. Buraya, buraya yanına. Ali Rıza. Evet.
Atatürk'ün kız kardeşinin adı nedir?
Neydi Atatürk'ün kız kardeşinin adı? Dur.
Bule.
Neymiş buraya? Buraya. Mak. Neymiş? Oku. Mak.
Makbule.
Evet.
Atatürk nerede oldu?
Atatürk nerede ölmüş?
Dolmabahçe Sarayı'ndan.
Evet. Dolmabahçe Sarayı. Karıştırdım. Tamam. Nerede ölmüş? Dolmabahçe Sarayı'nda. Bir dakika. Ne zaman öldü?
Atatürk tarihi
Bak.
10 Kasım 1938.
Buraya yazalım 10 Kasım. 10 Kasım. Tamam, bir yaz. Bir sayıyla bir yaz. 1838.
Mezarı nerededir? Ankara'da.
An,
Ankara.
Kap. Evet. Ankara'da Anıtkabir. Onu sonra deftere geçiririz. Heh. Atatürk ne zaman doğmuş? Ne zaman doğmuş?
Hayır.
881 yılın
Da doğmuş değil mi?
doğmuş.
Nerede doğmuş? Nerede doğmuş Efe?
Babası
Hayır.
Selanik.
Evet, Selanik'te doğmuş. Annesinin adı neymiş Efe?
Zübeyde
Hanım.
Hanım.
Babasının adı?
Ali Rıza.
Bak. Evet. Şimdi oturalım bak. Neymiş?
Makbule.
Evet. Kardeşinin adı Makbule'ymiş. Atatürk nasıl bir öğrenciymiş Efe? Efe. Nasıl bir öğrenciymiş Atatürk?
Çalışkan.
Evet, çalışkan bir öğrenciymiş. Atatürk nerede ölmüş? Efe? Bak. Efe, bunları bırakıyoruz Efe'ciğim. Allah. Efe, Atatürk nerede ölmüş? Bak.
İstanbul.
Hadi. Yüksek sesle Efe'ciğim.
İstanbul'da.
Hadi. Do.
Dolmabahçe Sarayı.
Nerede ölmüş? İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda. Söyle bakalım. İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda ölmüş değil mi? Atatürk'ün mezarı neredeymiş Efe? Efe, hadi bakalım. Atatürk'ün mezarı neredeymiş?
Ankara.
Anıt.
Anıtkabir.
Evet, aferin Efe.